Sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Madara Olduk izleyenler merhabalar.
Hayırlı kandiller. Kral.
Eyvallah abi.
Gene söylüyorum.
Eyvallah.
Gerekirse kuru ekmek soğan yeriz.
Oh shit man.
Erdoğan'dan vazgeçmeyiz. Kimse kusura bakmasın. Biz bu oyunlara gelmeyiz.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
Ney?
Spirits in my head and they won't go.
Abi bu var ya ben... Yani fotoğrafta sadece doğru olan ve normal bir şekilde hayatına devam eden tek kişi galiba mezara giren adam mı? Ben anlamadım ki hiçbir şey. Hikaye yakalayamadım. Neyi yaşatıyor abi? Ben anlamadım ki.
Hoşça kal.
Afiyet olsun abi. Oğlum.
Türk milletinin evladının Mustafa Kemal Atatürk'le derdi olamaz. Bak Rum'un olur, Yunan olur, İngiliz'in olur, başka memleketin olabilir. Ama Türk milletinin evladının Mustafa Kemal Atatürk'le asla derdi olamaz.
Dondurma. En iyi dondurma. Travesti. En iyi dondurma. Travesti.
Eyvallah abi.
Vay, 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 vay. 10 numara bir ceket olmuş. Sağlıktan giyinesi kardeşim.
Abi bence bu olmamış ya.
Lan neresi olmamış Kofi? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayenı benim.
Sorumsuz yer kovan saatler geçmiyor. Sokaklar yer kokan aşıklar.
Oğlum, onun hala öfkesi dinmedi ha.
Ezan okununca manitanın korkup sana sarılması, öpüp sakinleştirdikten sonra uyumaya devam etmeniz. Manita iblis mi amına koyayım?
Abi harbiden ama
Kıyamam ben ona. Gizmoş. Aşkım.
Sivas ellerinde sazım
Hepsi senin olsun. Tabii de para da ne istersen senin olsun.
P goes me.
Üzücü. Sahne neydi ya?
Böyle hareketlere devam eder, beni ilgisiz bırakırsan beni yavaş yavaş kaybedebilirsin.
Kerem Demirbay'ın babası ile Ahmet Kutucu'nun annesi teyze çocukları oluyor. Dayı sonunda gerçekten yeğenim diyecek birini buldu. Ertem Şener'e malzeme çıktı.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Allah doğum günün kutlu olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah seni Müslümanlıkla şereflendirsin. Allah seni belanı versin. Benim borcumu ver. Ağzına yüzüne tükürdüğünün namussuzunu çak.
Günah olmasaydı ilk ne yapardın?
Mekke'ye giderdim abi. Çok günahım var biliyor musun?
Bir saniye, bir saniye abi, soru ne? Cevap öyle bir cevap verdi ki soruyu unuttum amına koyayım. Bir saniye.
Günah olmasaydı ilk ne yapardın?
Günah olmasaydı soru, oğlum bu nasıl bir cevap ya kanka bu? Gerçekten.
Mekke'ye giderdim abi. Çok günahım var biliyor musun? Harbiden Mekke'ye giderdim. Öyle yani.
Vallahi biz de işimiz bu abi. Dolaşıyoruz ediyoruz.
Vallahi hiçbir günahım yok, isterdim Mekke'ye gitmek. Vallahi hiç çok sevap istiyorum. Hiç günah işlediğim yoktur.
Soruyu anladınız mı? Günah olmasa ilk ne yapardınız?
Mekke'ye giderdik.
Hani
Ablacığım Mekke'ye gitmek günah mı? Ya bu nasıl bir abi, kimse niye soruyu anlamadı ya?
Mekke'ye giderdik.
Mekke'ye gitmek günah mı abla?
Hayır, sevaptır.
Ama soruyu anlamadın herhalde. Diyorum ki günah olmasa ilk ne yapardın?
Ne diyeceğiz daha?
Nasıl bir cevap veriyorsun abi sen mesela?
Ne söylersen onu.
Anlamadım.
Günah işlemeyi mucit ederdim biliyor musun abi? Vallahi.
Yani ne desem bilemedim ya. Vallahi ben gülemiyorum böyle videolara. Vallahi çok garip geliyor yani. Üzülüyorum da bir yandan şu an. Bu videoyu mesela ben tam böyle
Vallahi.
Neler mucit ederdin mesela?
gülmek de gelmiyor içimden, anladın mı? Adamın anlamaması mesela yani.
O abi neler etmezdim ki Allah. Şeytan yanıma gelse 5 vakit namaz kıldırırım.
Şeytan gelse secde ettiririm dedin.
Ettiririm abi, o kim?
Anlat biraz.
Nasıl anlatayım abi? Bunlar söyleyemiyoruz abi maalesef.
Şey diyeceğim. Benim amcamın oğlu var. Bu da biliyor. Amcamın oğlu biraz şeylik yapıyor ama yaramazlık. Çocuğun bayağı bir şeyi var, günah. O yüzden onunla bir arada sırada kavga yapıyoruz ama yine de iyi gidiyoruz. Ama her gün babası içiyor. Şarapçı.
Aynen abi be. Buradan da birine selam söylemek istiyorum abi. Beygirlere taciz olmasın.
Kanka gerçekten eğer ki bana sorsalar da Bonesaurus'un yayınlarında neler oluyor diye şu videoyu atardım ya. Şu videoyu atardım yani, insanlara derdim ki bu videoyu dikkatlice izle. Bunlar oluyor. Ya bak ne eksik ne fazla. Tam aynı.
İster misin? Ağzını kocaman aç. Geliyor, geliyor. Ham. Hayır.
Diyecektim abi. Eyvallah.
Ben seni başıma taç ömrüme eş.
Ederdim herhalde muhtemelen.
Sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves. Sen en güzel hediye.
Şey arkadaşlar, şimdi komik bir skeçle geldim şimdi karşınıza. Şey diyeceğim. Hani böyle yabancılar, Hristiyanlar şey yapıyor ya. Televizyonda görmüştüm onu. Gerçekten hiç görmedim ama. Hani şöyle şöyle yapıyorlar ya. İsa müzik ustası falan. Şimdi onun komiği geldi aklıma. Dur.
Onun komiği geldi. Ben de korkuyorum ya şimdi. <laughs> Dua ederdim, ediyorum bazen tabii. Şey, komik bir versiyonunu söyleyeceğim şimdi. Hani Yiğit'in nah versiyonu vardı ya benim. Bir Yiğit'in versiyonu vardı. Ona benzer bir şey. Şimdi bütün vücudumu korumak için neredeyse şunu yapacaktım. Az önce dans ederken şimdi şöyle ya kulaklarımdan zarar geliyor ya mesela. Çok istemediğim şeyler duyuyorum falan. Böyle yapıyorum kulaklarımı korumak için. Şimdi yeni bir <laughs> şey bulacağım. Şöyle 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 her yerimi nah yapıyorum. <laughs> Şöyle her yerimi korumak için falan. <laughs> Çok komik geldi. Yani bu da yeni bir şey koruma simgesi olarak. <laughs> Düşünsenize. Çok komik geldi gerçekten.
Abi mağdur olduk. Ne yapıyorsun ya kanka? Ne yapıyorsun oğlum ya? Neler atıyorsun ya yine?
Sohbete daldık. Aklımız yerindeyken saldırayım şuna. Hop dışın dışın dışın. Tamam, şimdi seni kıracağız. Hadi ya. Evet, güzel. Çok fazla pingi var. Yavrularım öldük ya.
Abi beynimi saldım ya, böyle izleyeceğim.
Gerçek yüzünü onlar arkadan avlarlar.
Ananın amı oldu.
Banka hesabımda şu an 500 TL var.
Birikir o, birikir.
245 TL de ByNoGame hesabımda var.
Birikir daha o para.
Fenerbahçe parayı doğru düzgün kullansaydı nasıl olurdu? Öncelikle Edin Dzeko, En-Nesyri, Mourinho gibi oyuncuları takımdan satardım. Ve asla Medina gibi bir oyuncuyu almazdım. Kişileri sattığımda toplam param şu kadar olurdu. Ve gördüğünüz gibi param 87 milyon euro. Şimdi ise Griezmann 15 milyon euroya Cristiano Ronaldo, 12 milyon euroya Paulo Dybala, Luis Diaz gibi oyuncuları kadroma katabilirdim. Peki ya hangisi daha iyi oldu?
İki karanın sultanı, iki denizin hakanıyım. Benim gücümün ulaştığı yere imparatorunuzun hayalleri dahi ulaşamaz.
Don taran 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 taran.
Asshole. Yo, Carl, see you around. <laughs> See you around. Officer.
I let them niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride the night.
Hey CJ. What's up bro?
Pas ver ileri. İleri. Defans yapmayın. Pas yapın. İleri koşun. İleri. Szymanski ileri. Vitor Pereira tam burada golü. İleri. Ne bekliyorsunuz? Habire pas, habire pas. Adam gibi pas atsanız da gol atsanız da.
Bate forte o tambor, galera!
Aşkoyum.
Asiktir lan!
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gaziantep Şahinbey Ünaldı Mahallesi'nde tek katlı evimiz satışa sunulmuştur. Evimizin tapusu 56 metredir arkadaşlar. Hızlıca evimizi tanıtalım size. Şurada bir lavabomuz mevcut arkadaşlar. Şurada bir banyomuz mevcut. Şöyle evimizin tanıtımını yapalım. Şurada da geniş bir odamız mevcut arkadaşlar. Evimizin ısınması sobadır. Şurada da bir mutfağımız mevcut.
Çocuk da içinde mi abi?
Yatak odamız.
Bilgilendirme açıklama kısmını yazar mısınız abi?
Şöyle evimizin hayatı arkadaşlar.
Abi duvarda emoji.
Şurada kömürlük. Şurası da aynı şekilde.
Güzel. Güzel.
Damımızı tanıtımını yapalım.
Merdiven 2023. Okey. Güzel abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Güzel. Değerlenir. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var.
রবিবারে খাওয়ার দাম হয়ে গেছে, বুঝেছিস? পূজা, হ্যাঁ, আমাদের রবিবারে খাওয়ার দাম হয়ে গেছে। হ্যাঁ, ঠিক আছে, একদম ওকে কুইস, ঠিক আছে, কুইস মারছি এখন, একদম কুইস ধরবো আর মারবো।
Oh. Ah. Amına koyayım, nasıl bir video bro bu? Şifa ya, şifa şifa. Şifa o şifa.
Abi sen Facebook'a üye misin? Değilim ama iyi bir şeyse olabilirim. Boş ver, hiç bulaşmayın. Zaten artık çok amele kaynıyor.
Oğlum videoyu ne kadar çok çalmışsınız, bu ne hale gelmiş oğlum bu?
Ben de çıkmayı düşünüyorum.
Otopsi istiyorum hakim bey. Hayallerim kendi eceliyle ölmüş olamaz.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Yoruldum yalnız sevmekten, yalan dünya.
Bilmez kendini şako oynar kendinde yerinde alim. Bot lane'e bir kere gelmedi. Kendini bilmez o zalim.
Canın sağ olsun. Hisler köreliyor elbet, sen önce kendini sevmen lazım. Yak zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar attım yetişemedim.
Uno más uno.
Ne dedi başkan?
Tamam ol.
Galatasaray taraftarı ilk kez Muslera'ya, hani herkese her noktaya olur ama Muslera'ya bir protesto sesi yükseldi.
Arkadaşlar Metin abi bize pizza gönderdi. Teşekkür ederiz Metin abi. <laughs> Allah razı olsun. Kesene bereket. Recep de burada. Teşekkürler.
Rahmetli babaannem bir kıymalı börek yapardı. Bayramlarda Sivrihisar'a onun yanına gittiğimiz zaman o böreği hayatım boyunca bir daha yiyemedim. Sonra başka çok iyi yerlerde kıymalı su böreği yedim. Babaannemin yaptığı gibi olmadı. Bazı lezzetler de bazı aile büyükleriyle beraber ölür.
Olmaz. Doğru bu arada bu.
O kadar kolay değil bu saklıdır hep bir şeyler var.
Harbiden. Rahmetli aklıma getirdi ya. Rahmetli anneannem daha kapıya bile girmeden kapının önünde daha selamünaleyküm derken ağzıma bir kaşık hemen direktman böyle yemeği koyardı. Derdi ki tadı nasıl olmuş bir bak bakayım derdi. Artık o kadar fazla arka arkaya yediğimden yani gına gelirdi. En son yiyemeyeceğim falan demiştim ben anneannem. Hani dedim ki bana bu kadar yeme oğlum dedi. Cılız kalma dedi. Kilo al falan ne yediriyorum falan derdi. Bir süre böyle anneannem yemeklerini yiyemedim. Orospu çocuğum şu an mezardan kalksın yapsın var ya bir lokma bile böyle es geçersem bir şey bilmiyorum ya. Bazı şeylerin değerini gerçekten kaybedince öğreniyorsun demek ki abi.